İçeride gram altın TL fiyatı 5800 lira seviyesinin üzerinde fiziki altın. Burada sert dalgalanmalar mutlaka olacaktır ama 4040-4200 dolar aralığında dalgalanan bir piyasa karşımızda olmaya devam edecek. 2026 yılına ilişkin iki senaryomuz var yine masada. Aşağıda 3800 dolar seviyesi, yukarıda 4800 dolar seviyesi, geniş bir bant aralığında dalgalanan bir altın piyasası karşımızda olacaktır. Gram altın yatırımcısına 5800 lira seviyesinin altındaki rakamları kademeli alım olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü 2026 yılında ons altın ve gram altın tarafındaki beklentimiz yine yükseliş yönlü devam ediyor. Yine kısa vadeli 5800 lira seviyesinin altındaki rakamlar yıl sonuna kadar düğün yapacaklar. Altın borcu olanlar, altın alımı için fırsat kollayanlar için bence bir fırsat vereceğini tahmin ediyorum. Yine Ocak ayı itibariyle altının ons ve gram fiyatında yukarı yönlü hareketler orta ve uzun vadede devam edecek gibi duruyor.